Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün böyle maliyetsiz, fazla masraf yapmadan bir savak yapacağız. Yani bunun hepsini çekeceğim. Eğer siz de beğenirseniz izleyin videoyu. Eğer savağı beğenirseniz siz de kendiniz yapabilirsiniz bu şekilde. Şöyle bir levha alırsınız arkadaşlar. Ben 137 santimlik bir levha aldım. Şu şekilde kırdım. Ben ortasına 32 santim yaptım. Yanları da 9 santim. Böyle kırarsınız. Ortaya bir demir atıp böyle kırarsınız. Şöyle güzel bir savak ortaya çıkar arkadaşlar. Bu da arkadaşlar savağın üst kısmı. Bunu da pompa için yapacağım. Şöyle biraz kesip ızgara yeri yapacağım arkadaşlar. Oradan toprak atayım ızgaradan geçsin diye. Şöyle bir 25 santim 30 santim bir ızgara yeri yapacağım arkadaşlar. Oraya bir ızgara yapıştırıp sonra su pompasını kuracağız arkadaşlar. Öyle oradan toprak atacağız. Toprak oradan savağın içine girecek şekilde. Bu şekilde maliyetsiz bir şekilde siz de kendinize güzel bir savak yapabilirsiniz. Şöyle tamamladığım zaman zaten video çekeceğim ya da derelerde çalıştığım zaman video çekeceğim. Siz de görürsünüz ayrıntısını arkadaşlar. Siz de beğenirseniz kendinize böyle bir savak yapabilirsiniz maliyetsiz bir şekilde.
Arkadaşlar şöyle 3 parça bir savak da yaptım ben. Onu da göstereyim size, katlanır. Şöyle katlanıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu savağım daha bitmedi arkadaşlar. Şöyle bir 3 parça yaptım savağı. Şuraya da bir ızgara atacağım arkadaşlar. Şurayı kestiğim yer. Şuraya bir ızgara atacağım. Şöyle göstereyim. Zaten şuraları vidalı yaptım. Şöyle şunu yan vuracağım arkadaşlar. Buradan toprak atacağım. Toprak alttan gidecek. Bir de bunun su motorunu falan da yapacağım arkadaşlar. Zaten savağı kurdum mu ben size tekrar video çekerim. Oradan da bakarsınız. Şöyle inşaat straforundan şu şekilde altını çok iyi tutar arkadaşlar. İnşaat straforundan şöyle bir kanallar, şöyle bir altın toplanma yerleri yapabilirsiniz.
Şu da iyi. İnşaat straforuna istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir tane daha getirdim zaten, bunu öyle deneme amaçlı yaptım. Ama şu şekilde çok iyi altın tutar arkadaşlar. Yani fazla su vermezseniz altını iyi tutar bu. Ben size diğer straforu da göstereyim. Gerçi onu yapmadım ama yine bir görün. Şöyle bir strafor da aldım arkadaşlar. Bildiğiniz inşaat straforu. Buna istediğiniz şekli verebilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani şu da savağımız. Yani bunun hepsine ben 65 lira masraf yaptım arkadaşlar. Derede de ben bunu size göstereceğim. Derede de çalışırken görün. Hepsine 65 lira masraf yaptım arkadaşlar. Yani normal böyle bir savak isteseniz, internetten isteseniz 1500 lira falan. Ben bunu tekrar size derede çalışırken de göstereceğim inşallah.
Arkadaşlar bu da 1 metreye 30 straforumuz. Bu şekilde şişi ısıtıp kanallar açabilirsiniz. Çok güzel kanal çıkıyor. Şişi ısıtıp bu şekilde kanallar açın. Yani artık ölçüyü de siz kendiniz belirlersiniz. Ne kadar sık, ne kadar ayrı yapmak istiyorsanız ona göre kendiniz ayarlayın. İsterseniz birbirine sık, birbirine çok yakın yapın. İsterseniz birbirinden uzak yapın arkadaşlar. Yani bunu yapmak sadece bir 15 dakikanızı, 20 dakikanızı alır ya da almaz.
Evet arkadaşlar, tamamladık. Son hali böyle. 1 metre boyunda. Tabii biz ortadan ikiye böleceğiz. Yıkaması kolay olsun diye. Eğer size böyle bir şey yaparsanız şunu da iyi altın toplayacağını düşünüyorum. Böyle yukarı kısımda birazcık onu da yaptım. Burada da bentler yaptım arkadaşlar. Şöyle. Tabii siz bunun diğer tarafını da kullanabilirsiniz. Çift taraflı yapabilirsiniz. Arka kısmında farklı bir şey deneyebilirsiniz. Aklınızda bir şey varsa onu da deneyebilirsiniz. Yani çift taraflı bir paspas yapabilirsiniz inşaat straforundan. Yani bunun maliyeti ne kadar olur ki? 2-3 liraya alırsınız. Tabii arkadaşlar bunu şey olarak şuraya şu şekilde şunu kestim ben. Şu şekilde de yapıp direkt savak olarak da kullanabilirsiniz. Yani hiç demir savağa gerek kalmadan şunu şu şekilde montalayıp bir kısmını da şu tarafa yapıştırıp şunu ikiye bölüp bir kısmını da bu tarafa yapıştırıp direkt hazır savak yapabilirsiniz. 3 liraya bir savak yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 3 liraya bir tane strafor alırsınız. Şu şekilde şuraya güzelce monte edip bu tarafa da belki pek uzun ömürlü olmaz ama 3 liraya bir savağınız olur. Ne yaparsanız şu ortaya bir tane tahta koyarsınız. Üzerinize şey yaparsınız. Üzerine de bir taş bırakırsınız, ağır bir taş. Zaten sağlam olduğu için gitmez yani. Şunu su gücüyle kırmak pek mümkün değil. Yani su bunu kırmaz. Yani 3 liraya kendi savağınızı şöyle güzel bir savak yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar savağımızın son şekli böyle. Şöyle göstereyim size.
Tabii bunun daha üst kısmını böyle kürekle atabileceğimiz böyle su pompası bağlayacağımız kısmı da var. Onu da bağlayacağım. Şu anlık sadece böyle kullanacağız. Güzel altın toplar. Nehir pek savak kurmaya elverişli değil. Savak kuracak bir yer yok. Olsaydı bir denemesini falan yapardım. Ama yok. Yani savağımızın şekli böyle. Ben bu savağa sadece 65 lira para ödedim arkadaşlar. 1 metre 35 santim falan. Şu inşaat straforu. Şuradan ikiye böldüm arkadaşlar. Yıkaması kolay olsun. Yani bu savak güzel iş görür. Hem maliyet az. 65 lira arkadaşlar. Eğer siz de yapacaksanız böyle bir savak yapabilirsiniz. Hem uygun hem güzel bir savak oluyor arkadaşlar.